Katelehumullah. Bak asıl düşman onlardır diyor. Açıkça ben kafirim diyen değil. Onun için derler ki dime düşmene düşmen, elinde silahı ola, veli müşkil budur, sureti haktan gele. Elinde silahı olan düşmana düşman demene gerek yok, o zaten belli. Ama sureti haktan gelendir esas düşman. Gelir senin koluna girer, sen e, konuşurken bıçağı saplar şeyine. Asıl düşman o. Humul aduvvu. İşte düşman onlardır. Katelehumullah. Ha, fah, e, fahverhum. Onlara karşı dikkatli ol. Katelehumullah. Allah kahretsin onları. Enna yu'fekun. Bu yalana nereden düşüyorlar? Nasıl oluyor da böyle bir yalana geliyorlar? Böyle bir iftiraya, böyle bir kötü duruma düşüyorlar. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de mürtedin hükmü çok açık bir şekilde belliymiş, değil mi? Maddi cezası var mı bunun? Yok. Ama o üç kırmızı çizgiyi çiğnemişse Mekke'deki münafıklar gibi o cezayı çeker. Müslüman olursa kapı her zaman açık. Herkese açık. Evet. Neyse. Sonra yazılı sorarsın. Şimdi peygamberler geliyor ve insanları dine çağırıyor. Peygamberler insanları Müslüman yapmak zorunda değil ki. İnsanlara Allah'ın dinini tebliğ etmek zorunda. Kabul etmek ya da etmemek insanların kendilerine kalmış bir şeydir. Hiçbir peygamberin bir Müslüman toplum meydana getirme görevi de yok. Zaten olmaz da. Siz zorlarsınız, münafıklardan oluşan bir güruh meydana getirirsiniz. Ama bir toplumda hem mümin hem kafir olursa Müslümanlar çok uyanık olurlar. Çok uyanık olurlar. Şimdi son olarak bir ayet okuyacağım. Ali İmran suresi yüz altmış, yüz seksen altıncı ayet.
Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. لَتُبْلَوُنَّ ف۪ي اَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ. Bakın şurası bir gerçek. Mallarınız ve canlarınız konusunda yıpratıcı bir imtihandan geçirileceksiniz. Beli eskitmek, yıpratmak demektir. Şimdi eskiden ceketlerimizin bu kolları yıpranırdı, dirseklerimiz gözükürdü. Şimdi öyle bir şey yok. Onun için süvari yaparlardı buradan böyle. Adına süvari dedikleri yama, ama o tabii forslu bir yamaydı. Öyle bugünkü yamalardan değil. Elbiseyi alırken onu yamalı, işte terzi dikerken yamalı dikerdi. Dizlerde, arkada, dirseklerde bunlar olurdu. Şimdi o yama yırtıldıktan sonra yamayı çıkarırsınız, sökersiniz alt taraftan asıl kumaş, bir sürede öyle giyersiniz. Dizler de aynı şekilde. İşte bu letublevunne ifadesi aynen o yıpranan, yırtılan kumaş gibi olacaksınız demektir. Yani öyle bir hale geleceksiniz ki artık bittim, artık dayanamıyorum diyecek noktaya geleceksiniz. Bunu iyice kafanıza koyun diyor Allah-u Teala. Hangi konuda? Mallarınız ve canlarınız konusunda. Tamam. Peki وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden önce kendilerine kitap verilmiş olanlardan da şunu kesin işiteceksiniz. Kimler onlar? Yahudiler ve Hristiyanlar. Aslında Yahudiler ve Hristiyanlar değil. Bütün din mensupları yer, yeryüzünde ne kadar din varsa. Çünkü hangisinin altını kazısanız en son bir, bir peygamber çıkacaktır. Allahü Teala her topluma peygamber gönderdiğini bildirmiyor mu? Biz şimdi Kur'an-ı Kerim'den İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ın peygamberi olduğunu bilmeseydik, Mekkeli müşriklere temellerinde sahih bir peygamber var diyebilir miydik? Ha, Allahü Teala peygamberlerin çoğusunun adını bize bildirmediğini ama her toplumdan bir peygamber çıkardığını bildirdiğine göre, o zaman yeryüzünde ne kadar din diye bir oluşum varsa onun temelinde bir peygamber vardır. Ve mutlaka orada bir ilahi kitap vardır. Ama o kitap kaybolmuştur başka. O kitaptan bir takım ögeler devam ediyor olabilir. Onun için işte din diye bütün din mensuplarından işiteceksiniz diye düşünmek doğru olur.
Ve minellezine eşreku ve müşriklerden işiteceksiniz. Tabi burada ikiye ayrılıyor. Bir, bir, bir kitaplı olanlar, bir de kitapsız olanlar var bu kafir müşriklerden. Aslında ehli kitap da müşrik ama onlar da kitap olduğu için onlar kitaplı müşrik, bir başkası da kitapsız müşrik. Bunlardan işiteceksiniz. Ne işiteceksiniz? Eden ketira. Çok eziyet işiteceksiniz. Eziyet ne? Can yakıcı söz ve işte yazı, şu bu. Mesela karikatürler. Olacak. Olacak. Bu tür şeyler toplumun İslam'la ilgili duygularının canlı tutulmasına yarar. Efendim Danimarka'da karikatür krizi olmuş. İyi ki olmuş. E zaten adamın inancı bu. Bırak onu yazıya geçsin. Ne olacak? E ama yani işte bizim peygamberimize hakaret. E tabi canım işte Allahü Teala diyor. Bu kesin olacak diyor. Sen olmasın diyorsan yanlış söylüyorsun. Sen dediğin olmaz kardeşim. Allah'ın dediği olur. Karikatür krizi olsun. Bütün bir toplum dikkatini İslam'a çekecek. on bir Eylül olayları oldu. Şurada Ömer Germirligil var. O zaman Amerika'daydı değil mi? Amerika'daydı o sıra. O olaylar sırasında. İşte bu mesajlaşıyoruz falan. O zaman dedim ki bu hadise Müslümanların çok lehine olacaktır. Çünkü bütün dikkatler İslam üzerine çekilecek. Onlar terörist falan diyecek, millet gelip okuyacak, bakacak ya terörist falan değilmiş. Tabii Ömer Bey baştan şey yapmadı. Ee, fazlaca itibar göstermedi ama sonradan kendi ifadeleri şöyle. Daha önce diyor bir Kur'an-ı Kerim meali bulmak için çok dolaşmıştım İngilizce. on bir Eylül'den sonra hemen her markette değil mi öyle söyledi. Her markette İslami kitaplar bölümü oluşturuldu. Niye? Çünkü herkes öğrenmek istedi ondan. Danimarka'da kriz olsun. Türkiye'de şöyle söylesinler kardeşim. Söylesinler. Ya bu kıyamete kadar devam edecek. Bu hesabı Allah görecek. Sen ben görmeyeceğiz ki. Biz insanlara dini anlatacağız. Onlar da dini anlatmanın bir fırsatıdır. E şimdi orada Danimarka'da adam bir karikatür yapacak, sen burada gösteri yapacaksın. Ya bu gösteriyle olmaz kardeşim.
Bu gösteriyle değil. Yapacağın şudur. O konudaki ayetleri ve Kur'an-ı Kerim'in bu tür davranışlara karşı tepkiyi gösteren ifadelerini anlatacaksın. O zaman herkes şaşıracak. Allah Allah, bu böyle mi ya? O zaman bu din bambaşka bir din diyecekler. Bütün ezberleri bozulacak. Ama sen tutar onun yerine şey yaparsan, gösteriler gösteriler yaparsan, bir de camları kırmaya kalkarsan, şuna buna saldırırsan diyecekler, bak işte bak, görüyor musunuz? Az da yapmışız diyecekler.